Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minnoş PKXD 34 ile video çekiyoruz. Zaten ana hesabı da arkadaşlık listemde gözüküyor. 6 gün önce aktif zaten. Benim kanalımda olmayacak. Evet. Onun bir kanalı da var. Onun kanalına aşağıdan gidip abone olabilirsiniz. Tamam. Şimdi Minnoş'la bir vlog tarzı bir şey çekeceğiz. Ne yapalım? Ne yapalım Minnoş, sen seç. Bilmiyorum. Bilmiyor musun? Tamam. Mer. Mer ne? Şimdi ne yapalım? Şurada bir şeyi işaret eden bir yer vardı. Ha, orası mı? Onu işaret eden bir yer vardı. Neresiydi oraya? Heh, orayı buldum. Oraya gidelim. Arkadaşlar orada yıkık küçük bir mahalle bulmuştuk. Yıkık küçük bir mahalle, bakar mısınız? Bakar mısınız arkadaşlar? Yıkık küçük. Burada robot da var. Yıkık küçük bir bina, çok küçücük böyle alakasız bir mahalle. Neyse. Şimdi ben bunu da bir kiralayayım. Dur. Kiralayacağım ben bunu. Kiralayacağım ben bunu. Ben bunu kiralayıp geliyorum arkadaşlar. Bekleyin, bu sefer aynı hata yapmayacağım. Evet arkadaşlar, kiraladım ve Minnoş'la birlikte robota bindik. Ne kadar havalı bir robot kostümü, şuna bakar mısınız? Evet, gerçekten de çok havalı. Ay, çok tatlı da sesi var Minnoş'un yani. Ben çok tatlıyım değil mi? Evet, sen çok tatlısın. Evet, ben çok tatlıyım. Binaları yıksak mı? Dur. Hop, binaları yakıyoruz. Yakıyoruz binaları, küçültüyoruz. Yaşasın.
Oha! Yaptık. Hadi hadi kırıl artık. Vaa! Uçtum. Kıralım şu binaları hadi. Gel. Hemen kıralım seni. <laughs> Kırılmıyor, kırılmıyor. Neyse ben bu robottan ineceğim. Robottan ineceğim. Vazgeçtim. Şunu bir kırabilsem. Şunu bir şuraya vurayım. Ha, sonunda be. Sonunda. Lan minnoş havada kaldı. Ben burada kaldım. Yardım edin. Aha minnoş havada kaldı. Minnoş havada kaldı. Minnoş! Minnoş! Minnoş seni kurtaracağım. Hey! <laughs> Minnoş kaldı. Dur bir dakika. Sadık Dostlar bölümünde Minnoş'u şey yapıp geri çek yapayım. Allah Minnoş yine orada kaldı. Çıkış yapalım. Çıkış yapalım abi ya. <laughs> Minnoş yukarıda kaldı. Minnoş yukarıda kaldı arkadaşlar. Minnoş yukarıda kaldı. Lan ayı çıkacak. Oğlum benim neler yaşıyorum. Nereye gidelim Minnoş? Okula gidelim. Tamam. Baksana benim para sayıma. Bir de elmas sayıma bakın. Benim bir para sayıma bir elmas sayıma bakın. Elmas sayım 2 ama param yani 3000 37.000 37.540 herhalde o sayı. Evet, Minnoş'un dediği gibi okula gidiyoruz değil mi Minnoş? Evet, okula gidiyoruz. Tamam. Evet. Ne yapalım? Bilmiyorum. Evet. Şurada biraz futbol oynayalım. Senin sayende zaten bana futbol oynamaktan güven geliyor. Evet, hadi.
Hadi. Ömer gidiyor. Kaleye gidiyor. Girsin, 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 girsin. Gidiyor. Nereye gitti top? Hemen topu sürükleyelim oradan. PKX'de 6 seviye. Ben de 8 seviyede. Bir dakika. Bunda Dorin mi var? Dorin! Dorin bu. Dorin hapiste değil miydi ya? Dorin yine mi kaçmış? Evet, yine kaçmış. Aa! Ultra öfkeli adamı yükleyeceğim. Tamam, sakin ol. Yap. Neyse. Şimdi biz de şuradan bir avatar diyelim. Bir kostüm alalım be. Kostüm alalım. Kara kedi kostümü mü alsak mı acaba? Bence ben kız değilim diye. Maalesef bunu satın alıyoruz. Ve paramın yarısı gitti görmüş olduğunuz gibi. Evet, kara kedi geleceğine aramıza. <laughs> Tüm paramın yarısını harcadım ya. Tüh. Öf ya, zenginliğim kayboldu. Ya! Niye bir türlü gol olmuyor? Mino senin sayende mi acaba? Acaba dur seni bir kapatayım. Hayır! Tamam. Hop! Golümüzü attık sonunda. Bir de buradan gol atayım. Buradan zaten. Hop. Aa, nasıl girmedi oraya?
Kara kedi geleceği de aramıza. Dur bakalım. Bu benim eski halim. Bu benim kara kedi halim. Bu benim eski halim. Bu benim kara kedi halim. Bu benim gözlüksüz halim. Bu benim çıplak ve garip saçlı halim. Bu kadar. Şu gözlüğü de bir çıkarsam mı ya gözlüğü? Dur. Şu gözlüğü bir çıkaracağım ya. Gözlüğü çıkaracağım. Gözlüğü ben çıkaracağım. Yüzümüzü de değiştireceğim. Yüzümüz böyle olmasın bence. Böyle güzel olsun. Yalnız biz de Gökdokan 1969'a benzedik ha. Yani bütün oyunlar burada. Hesabını söyledim. Arkadaşlarda da var zaten. Neyse, bu kadar eğlenme yeter. Daha fazla Minnoş ile video istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay.